Aşk hep başkasına sanıldı. Ama aslında aşk kendine en çok yaklaştığın yerdi. Ben Dilek Palabıyık. Bu bizim kitabımız. Biri hissetti, biri yazdı. Ama aslında ikisi de aynı yüreğin yankısıydı. Bu ses benim, bu kelimeler bizim. Ve şimdi bu sessiz yerden seninle buluşmak için başlıyorum. Hiçbirine aşık oldun mu? Ve o kişi seni, senin bile tanımadığın halinle tanıştırdı mı? Sana aynayı tuttuğunda gözlerini kaçırmak istedin mi? Ama kaçamadın. Çünkü o sende kalan bir şeydi. Aşk birine bağlanmak değil, kendine dokunmaktır. Çünkü bazen bir bakış, yıllardır içimizde büyüyen o sessiz boşluğa denk gelir. Ve biz sanırız ki o boşluğu biriyle doldurmalıyız. Ama aşk, kendinden biriyle değil, kendinle dolmak ister. Aşk bir kişi değildir. Aşk bir yerdir. Senin içindeki en çıplak, en savunmasız hal. Ve aşk geldiğinde sen yumuşarsın. Direnme. Çünkü aşk olduğun gibi kal demez. Seni seninle tanıştırmaya geldim der. Ve o tanışma kolay olmaz. Bazen gururunu alır, bazen sesini titretir. Ama sonunda içindeki en gerçek seni sana geri verir. Üstelik hiç beklemediğin bir sessizlikte. Aşk sana seni gösterir ama bazen seni alıp götürür. O yüzden aşk hep güzel değildir ama hep gerçektir. Ve gerçek olan şey her zaman iz bırakır. Aşk bazen kalır, bazen gider. Ama seni sen yapan şey olarak içinde yaşamaya devam eder. Sonra ne mi olur? Sen hala aşık mısın bilmezsin. Ama kendini daha çok sevmeye başlamışsındır. Çünkü o kişi gelip geçse de sende kalan sensindir. Şimdi biraz sus. Kalbinin içinden geçen o ismi duyuyorsan, aşktan hala bir parçan var demektir.
Acı bazen içini yakmaz, sadece susar ve sen onun o sessizliğini her şeyden fazla hissedersin. Çünkü en ağır acı bağırmaz. O yaşar, derin bir yerde saklanır. Ve bir gün ansızın bir şarkıda, bir sokakta, bir kokuda kendini hatırlatır. Acı, kırıldığı yeri unutmaz ama sana orayı sevmeyi öğretir. Sen artık o kadar güçlü değilsindir belki ama daha gerçeksindir. Daha çıplak, daha yavaş, daha dikkatli. Çünkü kırılmış biri artık daha yumuşak yürür. Bazen iyiyim demek yorar. Asıl cesaret, dayanamıyorum diyebilmekte saklıdır. Ve bazen tek ihtiyacın olan şey, biri tarafından anlaşılmaktır. Çözülmeden, düzeltilmeden, sadece sarılarak. Acı bir yolculuktur ama seni götürdüğü yer bazen kendin olur. O yolda yürürken eksilirsin ama o eksiklik senin yeni halindir. Kendine başka bir gözle bakmayı öğrenirsin ve o göz şefkatli olur. Çünkü kırılmış bir kalp başka kalplere daha iyi dokunur. Keşke yaşamasaydım dersin. Ama bir gün dönüp bakarsın ve anlarsın. O acı seni büyütmüştür. Bedeli ağırdır ama dönüşümü derindir ve artık daha sessiz ama daha sahicisindir. Şimdi dur. Sadece kendine sor. Bu acıya rağmen ben hala buradaysam demek ki güç sessizlikteymiş. Biraz sessizlik bırak. Çünkü bazı acılar yalnızca sessizlikte iyileşir. Umut bazen bir kelime değildir. Bir histir sadece. Hani o sabah uyanınca içinden geçen, bugün bir şey değişebilir mi duygusu gibi. Sebebi yok. Kanıtı yok ama vardır. Ve o yeter. Umut, her şey güzel olacak demek değildir. Ne olursa olsun devam edeceğim demektir. Çünkü bazen hiçbir şey güzel olmaz. Ama sen yine de kalkarsın, yine de yürürsün, yine de beklersin. İşte umut oradadır.
Umut haykırmaz, fısıldar. Acının içinden bir ses gelir. Burası son değil. Ve sen o sesi duyarsın. İnce, ürkek ama gerçek. O ses bazen sadece bir dostun gülümsemesi, bir çocuğun kahkahası ya da kendi gözyaşında yakaladığın bir andır. Umut bir kapıdır. Açılmaz belki hemen ama orada olduğunu bilmek bile yeter. Sen kapının önünde beklersin ve bazen sadece beklemek bile yaşamak olur. Çünkü umut hareket etmek değil, kalabilmektir. Kaçmadan, yıkılmadan, bekleyerek, güçlenerek. Umut yarın değildir. Çünkü içini aydınlatan o küçücük ışıktır. Belki de en güzel şey, her şey darmadağınken bile içinden olabilir demektir. İşte umut, o olabilirin içindeki sessiz inançtır. Şimdi dur. Derin bir nefes al. Çünkü içinde bir şey olacak gibi hissediyorsan, umut yaşıyor demektir. Bazen bekliyorsun. Ne geleceğini bilmiyorsun. Sadece biliyorsun ki bir şey eksik. Ve o eksiklik bir insan değil, bir başarı değil, bir yer değil. Sen. Ama bu fark ediş hemen gelmez. Önce eksikliği başka şeylerle tamamlarsın. Olmaz. Bir daha denersin. Yine olmaz. Ve bir gün sessizce otururken anlarsın. Beklediğin biri değilmiş. Beklediğin kendinmiş. Beklemek çoğu zaman kendini çağırmaktır. Sanki bir yerlerde bir versiyonun kalmış gibi. Daha saf, daha huzurlu, daha kendine ait biri. Ve sen ona doğru oturduğun yerden yürüyorsun gibi. Bekleyiş hareketsizlik değildir. İçten bir hazırlıktır. Sen kıpırdamıyorsun belki ama içinden geçen her şey yavaş yavaş yerini buluyor.
Bazı yaralar kabuk bağlıyor, bazı düşünceler çözülüyor. Bazı ağırlıklar adını koymadan hafifliyor. Ve bir sabah aynaya bakarken fark ediyorsun. Artık eskisi gibi değilsin. Ve o fark ediş bir patlama değil, bir fısıltı gibi gelir. O fısıltı özgürlüğün ilk sesi olur. Beklemek sabır değil, kabul etmektir. Her şeyi kontrol etmeye çalışan yanın bir kenara çekilir. Ve içindeki daha derin bir taraf şöyle der: Biliyorum, ne gerekiyorsa o gelecek. Bu inanç seni özgürleştirir. Çünkü artık koşmak zorunda değilsin. Kendini bulmak bir yerlere gitmek değil, bir süre hiçbir yere gitmemekle olur. O bekleyişte kendine çarparsın. Kimi zaman korkarsın, kimi zaman seversin ama tanırsın. Ve tanıdıkça içindeki kalabalık susar ve içindeki sen koşmaya başlar. Şimdi biraz sessizlik olsun. Belki beklediğin şey henüz gelmedi. Ama sen geliyorsun kendine doğru. Özgürlük. Bir duvarı yıkmak değil bazen. Bir cümleyi kurmaktır sadece. Ben artık kendim olmak istiyorum. İşte o an ilk taş yerinden oynar ve sen belki ilk defa kendi tarafına geçersin. Hep ne düşünürler dedin. Ya kırılırlarsa? Ya eksik görünürsem? Ama bir gün herkese rağmen sadece şöyle dedin. Böyleyim. Ve o an kırılmadın, hafifledin. Çünkü özgürlük başkalarının seni bırakması değil, senin kendini tutmaktan vazgeçmendir. Özgürlük kaçmak değildir. Tam tersine kalmaktır. Olduğun yerde, olduğun gibi. Maske takmadan, açıklamadan, yormadan kendini. Sadece susup durabilmek ve o duruşun içinde kendini sevebilmek.
Özgürlük seçim yapabilmektir. Ama en çok da reddedebilmektir. Hayır, ben böyle istemiyorum ve kimsenin gönlünü almak zorunda hissetmemektir. Çünkü sen artık başkasının onayına değil, kendi kalbinin huzuruna ihtiyaç duyuyorsun. Ve sonunda özgürlük seni yalnız bırakmaz. Senin yanında durur, sessizce ama tam yerinde. O senin artık. Rol yapmadan gülüşün olur. Açıklama yapmadan gidişin olur. Ve en çok da kendine sarılışın olur. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü eğer ben buradayım diyorsan artık özgürsün. Kendini kaybetmekten korktun mu hiç? Bazen kaybolduğunu sanıyorsun ama aslında sadece kendine uğramayı unutmuşsun. Herkese yetişmeye çalışırken kendinden uzaklaşmışsın. Kendini bulmak bir harita çizmek değil, bir durakta inmekle başlar. Kalabalığın ortasında ben buradayım demekle. Kendini bulmak büyük bir aydınlanma değil, küçük bir hatırlayıştır. Bir bakış, bir ses, bir çocukluk anısı ya da sadece bir suskunluk. Ve sonra anlarsın, sen hiç kaybolmamışsın, sadece çok susmuşsun. Sen aslında hep sendeydin ama duyamayacak kadar çok şey dinliyordun. Dış sesleri, yorumları, ezberleri. İyi görünmeye çalışırken kendine görünmez olmuştun. Ama şimdi bir yerin sana sesleniyor. Artık dönebilirsin. Ve sen dönüyorsun. Adım adım, korkmadan. Kendini bulmak değişmek değil, olduğun kişiyle barışmaktır. Keşkelerinle, yetselerinle, yaralarınla, hepsine tamam demek, hepsine benim demek ve onlarla yaşamak ama onlar olmamak. Kendini bulmak yalnız kalmak değil, kendinle kalabilmektir. Aynaya bakıp gözlerine bir yabancı gibi değil, bir dost gibi bakabilmektir. Seninle iyi geçinemediğim zamanlar oldu ama seni bırakmıyorum. Şimdi dur, gözlerini kapat ve kendine bir tek cümle söyle. Ben buradayım. Çünkü kendini bulmak, başkalarının seni anlaması değil, senin kendine yeniden sarılmandır.
Bugün yoruldun ama kimse bilmiyor. Yüzün güldü belki, sesin sakindi. Ama içinden geçtin. Kendine iyiyim dedin. Çünkü hep öyle dedin. Ama içten içe sadece bir cümle çıkmak istiyordu. Ben iyi değilim. Sadece duyulacak kadar. Belki çok şey başardın. Ama ne zaman düşmek üzereydin kimse bilmedi. Hep birilerini toparladın. Ama sen, kimse seni toparlamadı. Olsun. Şimdi buradasın. Ve bu sefer kimsenin seni tutmasına gerek yok. Çünkü bu sefer sen kendini tutacaksın. Canım, yoruldun ve bu normal. Herkesi düşünürken kendini unuttun. Ama bu da tamam. Çünkü artık hatırlıyorsun. Kendine nazik olmayı, kırmadan, utanmadan, keşke demeden şöyle demeyi. Ben elimden gelenin en iyisini yaptım. Güçlü olmana gerek yok. Her şeyi çözmene de. Bugün sadece kendine sarıl. Çünkü belki de en çok ihtiyaç duyduğun şey başkasının değil, kendi ruhuna sarılman. Şimdi kendine bir şey söyle. Sesli, sessiz fark etmez ama kalpten gelsin. Ben buradayım ve artık kendimi yalnız bırakmayacağım. Sen hep sustun. İçinde fırtınalar vardı ama dışarıdan hafif bir rüzgar bile görünmedi. Sevdin ama kendini sessizce eksilterek. Güçlü göründün çünkü kimseye yaslanamadın. Herkese yetmeye çalıştın ama kendine hiç sormadın. Ben ne haldeyim? Ve şimdi tüm o sessizliklerin içinde bir ses yükseliyor. Artık bana da dön. Senin içinde bir yer var. Orası sessiz, yargısız, suçlamayan, sadece şöyle diyen bir yer. Ben seni anlıyorum. İşte orası senin gerçek evin ve bu kez orada yalnız olmayacaksın. Çünkü bu kez kendinle kalacaksın.
Sen birine umut oldun, birine nefes, birine sessizlik, birine merhamet. Ve bazen sadece birinin gecesinde yakılan küçük bir mum oldun. Ama şimdi sor kendine. Tüm bunlardan sana ne kaldı? Artık kendine de ışık olma zamanı. Şimdi artık daha yavaş yürüyebilirsin. Kendine kızmadan, eksik hissetmeden. Bu hayat senin ve kendin olmak hiçbir zaman bir açıklama değil, kendine verilen bir sözdür. Şimdi gözlerini kapat ve içinden şöyle fısılda. Ben seni bırakmadım. Belki biraz geç kaldım ama geldim. Bazen bir cümle yeter kendine dönmek için. Ben Dilek Palabıyık. Eğer bu anlatım seninle bir yerde buluştuysa, bu kanal senin de iç yolculuğun olabilir. Abone ol, çünkü bazı hikayeler kitapta biter ama bazıları sende yeniden başlar. Sevgiyle hoşça kal.